Merhaba Gila.
Merhaba Seda.
Merhaba Gila.
Merhaba Seda.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hatırlarsan biz geçen günlerde bir anket yapmıştık.
Evet.
Ve bu anketimizin sonucunda Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti uyum analizini kazandı.
Tercih ettiler.
Evet.
Evet. Takipçilerimizden gelen istekler doğrultusunda bu çiftimizi analiz yapmaya karar verdik.
<laughs> Bu yeni nişanlanan çiftimize biraz bakalım.
Tamam.
Bunlar bireysel olarak nasıl kişilikler, nasıl bir araya gelmişler?
Evet. Şimdi Hadise terazi, neredeyse akrep'e gitmekte olan bir terazi. Ve aynı zamanda Venüs de terazi. Terazi insanları genel itibariyle sanata meyilli insanlar. Yani sanatın çeşitli taraflarında bir şekilde var olmayı becerebilen insanlar. Sanatı doğuştan sanatla doğan insanlar diyebiliriz aslında. Ve o sebepten zaten hani Venüs terazi özellikle çok güçlü olduğu bir yerdir kişinin. Hem kişiye böyle güzellik ve hoşluk, zarif, zarafet verir ama aynı zamanda çekicilik verir. Aynı zamanda sanatın dallarına da potansiyel olarak götürür. Yani
Kendi gezegeninde yükseliyor.
karşıya bir, evet, evet yönetici olduğu yerde çok güçlü. Tabii yükselen burçlarını bilmeyerek konuşacağız. Çünkü doğum saatleri net değil ama sonuç itibariyle hani temel olarak bununla başlayabiliriz. Aynı zamanda çok da yoğun bir akrepten bahsediyoruz Hadise'nin kişiliğinde. Çünkü gerçekten Plüto akrep, Satürn akrep, Merkür akrep, bunlar güçlü akrep etkileri. Bu sebepten de kendisinde yani bayağı başarıya, hırsa dair bir şeyler söylüyor bize. Ayrıca kendisi ay kova bir insan. Ay kovalar biraz duygusallıktan muaf insanlar oldukları için de soğukkanlı, gerçekten mantıklı hareket edebilen insanlar oluyorlar. Yani kolay kolay tufaya düşmezler. Zaten terazi de çok kontrollü gerçekten. Hani belki kararsız olabilir ama hani kolay kolay yönünü yolunu kaybetmeyen ve biraz şey yapabilen insanlar oldukları için öncü grubun bir temsilcisi olarak hani o terazi ile kovanın bir uyumu var.
Hı hı.
Yani kendi içinde tutarlı insan.
Hı hı.
Havai ama mantıklı bir havai.
Hava insanı.
Yani mesela bir ikizlerin deli doluluğu yok. Burada bir ağır hanımefendilik, bir şey böyle hani bir klasımsı bir tarz yani.
Hı hı.
Zaten kıyafetlerinden filan da genelde hani tamam sahnede bazen daha deli dolu çılgın olabiliyor.
Hı hı.
O kovanın böyle bir şeyi olabiliyor zaman zaman ama hani bıraktığımız zaman terazinin bu zarafetiyle Kova'nın hani bir ölçülü, her zaman ölçülü giden bir tarafı vardır ay kovaların. O ölçülülüğünü ben iyi bağdaştığını düşünüyorum şahsen, bilmiyorum. Sen ne dersin?
Ben bayağı profesyonel buluyorum yaptığı alan, yani kendi alanında bayağı çalışıyor belli.
Evet. Evet.
Ve her zaman yani tarzı da evet hep o hoş terazi enerjisini veriyor mutlaka.
Evet. Ama dediğim gibi çok da hırslı tarafları olan bir insan. Güneşe çok yakın. O yüzden gerçekten de hani böyle bir başarı odaklı bir tarafı da var ve disiplinli, biraz da sert bir karakteri var. Bir de baktığımız zaman haritasında Kiron'dan bahsetmek istiyorum. Kiron çok bahsetmediğim bir şeydi bugüne kadar ama haritamızda bize nereden yararlanabileceğimizi söylüyor. Bize Hadise ikizler Kiron'a sahip. Yani ettiği lafları çok iyi ölçüp biçmesi gereken bir insan. Çünkü yanlış konuşmalar ya da dedikodu yani ya dedikodulardan mesela zarar görebilecek bir potansiyel. Biliyoruz ki zaten geçtiğimiz sene içinde kendisinin bir takım insanlarla, Ebru Gündeş'in kocasıyla mı?
Hı hı.
Sanırım bir şey olmuştu. İlişki mevzuları olmuştu.
Tam net hatırlamıyorum ama.
Evet. Yani hani dedikodulara maruz kalıp ondan zarar görebilme potansiyeli de var. Aslında kendi konuşmasından ziyade başkalarının konuşma malzemesi olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden de hani bir tarafıyla bundan hem kazanabilir hem de zarar görebilir. Bunu da ufak bir not olarak söyleyeyim. Jüpiter'i de Kova'da kendisinin yani hani Ay Kova Jüpiter Kova kombinasyon olarak aslında ağır başlı, olgun, bir taraftan da aile değerlerine, aile ortamına, her ne kadar isyankar bir tarafı olsa da Ay Kova'nın uyumu da bir şekilde bozmak istemeyen, anne baba olsun, işte büyükleri olsun bir saygıda kusur etmeyen bir insan. Onu da söyleyeceğim çünkü birazdan Mehmet Dinçer'le olan kısımda belki de bununla alakalı ufak bir şeyler söylemem gerekebilir.
Hı hı.
Son olarak Mars'ta, Başak'ta. Genelde Mars Başak insanları uzun yol maraton koşucusu gibidir. Yani hani tökezleseler bile mutlaka finale kadar koşarlar. Çünkü o Mars gerçekten çok verimli şekilde kullanılabilir. Yani mücadele enerjisi. Yani böyle parlayıp sönmez genelde toprak Mars insanlar. Özellikle Başak çünkü hızlı da bir hareket eden bir gezegen olduğu için Merkür yönetiyor. O yüzden hani onun böyle uzun vadeli zaten bunca yıl bu şekilde başarı grafiğini tutturması da biraz buna bağlı diyebilirim. Şimdik geldik müstakbel kocasına.
Hmm. Mehmet Dinçerlere.
Evet, Mehmet Dinçerler de genç yaşında bir önemli markayı Türkiye'ye getirmiş bir arkadaşımız.
Hı hı.
30'ların başında ama o zamana kadar çok önceden beri sanırım Gloria Jeans'i getirmiş Türkiye'ye.
Evet.
Ve bu çok oluyor yani, o yüzden genç bir yaşında yapmış bunu.
Hı hı.
Yani gördüğümüz gibi kendisi de bayağı hani başarı odaklı bir insan baktığımız zaman.
Hı hı.
Küçük yaşına itibaren bu yolda.
Başak Burcu'nun başında Ayda Kova. Yani bu ikisi birleştiğin zaman zaten tamamen iş odağı olduğunu görebiliyorsun. Yani Ay Kova zaten tamamen çalışma, iş, işkolizm. Başak da zaten onu söyler. Yani temelde baktığın zaman bu arkadaşımız bayağı bir iş insanı ve yine Hadise gibi hırsları olan bir karakter diyebiliriz o bağlamda. Merkür de Başak çok zeki bir adam. Bunu tam olarak göstermeyebilir bazen ama gerçekten de zehir gibi çalışan bir kafadan bahsedebiliriz o noktada.
O zaten yaptığı işe bakarsak çok da şaşırtıcı değil.
Yani hani aileden gelen destek de olabilir ama kendisinde zekasının kesinlikle olduğunu, iş zekasının da olduğunu bir şekilde söyleyebilirim.
<laughs> Evet. Hı hı.
Ticari zeka verir zaten bir yerde.
Hı hı.
Onun dışında baktığım zaman önemli bir noktada Sirius yıldızına tekabül eden bir Venüs var.
Uuu.
Venüs Sirius insanları gerçekten düzgün insanlardır. Toplum, kamu şeyleriyle alakalı vicdanı çok kullanabilen, insanlara faydalı olma gibi bir şeyi içten gelen güzel bir şeydir o. Ve genelde bağlandıkları insana tam bağlanırlar. Yani böyle yarı yolda bırakmaca tipler değil. Zaten oğlaklıkla falan da birleşiyor karşısında ayıyla Venüs'ü. Yani bu insan böyle hani bu ilişki gider mi dediğin zaman en azından bu şeyden, bu arkadaşımız tarafından hani <laughs> gideceğini, çünkü seçmiş belli ki, yani devam ediyor. Başaklar kolay beğenmez, o yüzden hani zaten onu <laughs> beğenmişse yani başka bir şey olmazsa kolay kolay şey yapmaz diyebilirim.
Beğendim o gider.
Bir taraftan da o hani mesela bu en son bir ödüllerde Hadise'nin ona hani hep elimi tutan filan falan diye bir şeysi vardı.
Hı hı.
Yani tam bu yani hani destek o anlamda hani normalde Başaklar biraz oynak insanlar olabilirler yapı itibariyle, gider gelir kaçar ama <laughs> erişken tabii.
Değişken.
Ama dediğim gibi bu Venüs gerçekten çok güçlü bir Venüs ve çok da iyi çalışan bir yerde. O yüzden o anlamda en azından bu şeyden. Ay Kova'da hani Hadiseden bahsediyorum. Çok kolay bir yeri sevdiyse, memnunsa giden bir yapı olmadığı için hani bu ilişki anlamında onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ah, Mars Koç bir karakter. Demek ki çok atak, çok girişken, kafaya koyduğunu yapan bir yapısı var. Bir taraftan da önemli bir noktada dikkatimi çeken Oğlak'ta Neptün'e kavuşumu var. Bu da genelde hayırsever insanlarda. Yine böyle nasıl diyelim, yardım etmeyi seven bir şekilde Vicdan anlamında
Sanırım var zaten çocuğun bir yardım şeyleri.
öyle mi? Evet, yani genelde böyle maneviyatı güçlü insanların böyle Ay Neptün kavuşumları olur.
Afrikalı çocuklarla bir şeylerine falan rastladım ben.
Yardım evet, yani mutlaka vardır. Çünkü hani o gerçekten hani bir de bunu Oğlak'ta birleştirdiği için hani bunu daha geniş global, daha geniş bir şeyde mutlaka yapmak istemiştir.
Hı hı.
Yardım etti, yurt dışından da bir şeyler mi vardı sanki?
Evet, tekrar bakayım.
Yardım kuruluşlarına mı etkili çalışıyordu? Tam hatırlamıyorum ama yani bir şekilde maneviyat anlamında, yardımseverlik anlamında güçlü noktalarda çalışan durumlar, enerjiler var. İkisine bakalım mı? Nasıl gidiyor bu ikili? Yani tamam bunlar tek tek böyle ama bu iki insan haritasını birleştirdiğimiz zaman, sinastri yaptığımız zaman nasıl bir durum var diye şöyle bir bakarsak eğer.
Bakalım beraber.
Şimdi birincisi bir çiftin özellikle erkeğin Mars'ı ve kadının Venüs'ünün birbirini görmesi onun aşk anlamında duygu oluşturması açısından çok önemli. Onların da Koç terazi aksında böyle bir şeyleri var, etkileri var ve gerçekten hani birbirine çekim duyma anlamında yüksek bir şey getirir. Aşk duygusu hissiyatı yapar. Biraz böyle çekişmeli de olsa hani o anlamlarda güzel. Onun dışında baktığım zaman birinin Mehmet Dinçerler'in ayıyla Hadise'nin Neptün'ü kavuşuyor. Ay Neptün kavuşumları da böyle manevi anlamda bir bağ, sevgi, birine karşı böyle derin bir muhabbet duygusu dedikleri eskilerin tarz bir şey doğurur ki. Yani bir taraftan hani aslında çok kolay bir şey değildir. Çünkü Neptün bazen yanıltıcı olma gibi bir hissiyat da verir ama hani genelde böyle güzel bir şeydir o hissiyattır. Birbirini yanında huzurlu hissetmek gibi. Romantik duyguları coşturabilir mesela böyle şey, yani romantize tavırlar, romantik halleri gerçekten şey yapabilir. Demiştim demin Venüs Mars şeyi var diye. Diğer taraftan diğerinin Venüs'ü, diğerinin Mars'a baktığımızda da uyumlu bir şey görüyoruz. Çok böyle bariz ve keskin olmasa da. Güneş ay uyumlarına tabii çiftin bakmamız esastır bir zaman. Çünkü bir çiftin güneşiyle ayı birbirini görmüyorsa bir şekilde açı yapmak diyoruz biz buna. O zaman çok fazla bir beraberlik ve eşlik hissiyatı uyanmaz. Şimdi aslına baktığımız zaman Mehmet Dinçerler hani Başak'ın hemen başında doğmuş. Aslan gibi belki de. Çok erken saatte doğduysa Aslan'ın sonlarında da olabilir ama Başak bence.
Hmm.
Bir taraftan da Hadise'nin de ayı kovada olduğu için hani yine birbirini bir şekilde görüyor diyebiliriz. Geniş bir açıda da olsa. Onun dışında baktığımız zaman yine Terazi güneşle oğlak ay yine geniş bir açıda birbirini bir şekilde gören hani açılar, şeyler, enerjiler. Hani bunlar böyle çok keskin ve çok belirgin olmamakla birlikte bir şekilde birbirlerini görebilen enerjilerden bahsediyoruz. İşte dediğim gibi yükselen bilmediğimiz için %100 hani evlerinin anlamında nasıl bir ilişki kurduğunu bilememekle birlikte, yani genel olarak haritaya baktığım zaman sinasti anlamında böyle çok aşırı aslında böyle bam hani çok böyle wow bu çifte müthiş diyemiyorum. Yani çok önemli nokta var bir tane. O uzun vadede götürebilir, götürmeyebilir. Yani bu çift evlenebilir. Çünkü o Mehmet Dinçerler'in hani bir karar verdiğimiz sonuna kadar gidebilen, arkasında durabilen yapısıyla bu gidebilir. Ama hani uzun vadede çok uzun süren bir ilişki olur mu konusunu eğer sorarsan bilemiyorum. Yani hani yükselen bilsek daha iyi olurdu. Şöyle hızlıca bir haritalarını da birleştireceğim ben. Ve bunun şey açısından çift haritası olarak ruhuna bir bakalım.
Gökyüzü bu çifti nasıl bir araya getiriyor?
Yok, bir araya geldikleri zaman olan şeyden bahsediyoruz. Yani enerjinin oluşturduğu o ortak harita. İkisi harita birleşiyor. Oraya baktığım zaman da biraz hani derece olmakla birlikte yükselenleri de bilmiyorum ama yani ortak ayları Oğlak. Bu demek ki ciddi bir ilişki. Yani böyle çok da öyle hani hafife alınacak bir şey değil. Yani birlikteliklerine ciddi bakıyorlar demektir bu. Bence yine de Mehmet Dinçerler'in <laughs> biraz daha ciddi baktığını düşünüyorum ben Hadise'ye göre. Çünkü teraziler biraz böyle değişebilir, değişkenlik gösterebilir, bir kararsızlıklar, gidiş gelişler. O yüzden hani bir de hava insanları bir tık daha havaidir işte adı üstünde. Ama ortak haritalarındaki bu Oğlak ay güzel. Güneşleri Koç. Bu da başlangıç ve bir şeyler yapmak adına, hani bir şeylere başlamak, atılmak adına bir enerji veriyor. Hani şöyle buraya da baktığım zaman yani ciddi bir ilişki ama uzunluk açısından %100 gider gitmez boşanır boşanmazı çok böyle göremiyoruz burada. Ama en azından bir süre götüreceği, evliliğe de muhtemelen götüreceği, ondan sonrasında birazcık Hadise'nin hayatındaki kararlarına bağlı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bence burada ilişkiden biri çıkarsa muhtemelen Hadise çıkar. <laughs> Öyle diye görüyorum. Çünkü Mehmet Dinçerler bence biraz daha bağlanma konusunda daha nasıl diyeyim, stabil yani. Ama tabii görelim, inceleyelim, bekleyelim.
Belki de şaşıralım.
Belki de şaşıralım, aynen öyle.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere bir sonraki anketimiz ya da bir sonraki çiftimizde.
Evet, bye bye.
Bye bye.